Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş T V ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan detaylarını ve başlıklarını sizlerle buluşturacağız ama öncesinde bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Tabii başta baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve hain terör örgütü P K K tarafından şehit edilen öğretmenlerimiz olmak üzere tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz diyelim efendim ve şimdi bültenimize geçelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Pendik Belediyesi'nce Atatürk Kültür Merkezi'nde eski AK Parti İstanbul Milletvekili ve siyasetçi Ordulu İsmet Uçman'ın vefatının üçüncü yılı dolayısıyla düzenlenen anma programına katıldı.
Ordulu siyasetçi Uçma için anma programı düzenlendi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Pendik Belediyesi'nce Atatürk Kültür Merkezi'nde eski AK Parti İstanbul Milletvekili ve siyasetçi Ordulu İsmet Uçman'ın vefatının üçüncü yılı dolayısıyla düzenlenen anma programına katıldı. Programda Pendik Kaymakamı Mehmet Yıldız, Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin, milletvekilleri Uçman'ın ailesi ve yakınlarıyla vatandaşlar yer aldı. Bir fotoğraf sergisinin de düzenlendiği programda Profesör Doktor Kurtulmuş da bir konuşma yaptı.
Güzel bir toplantıya burada hep birlikte içinde yer alıyoruz, şahitlik ediyoruz. Kendisine her şeyden evvel Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, İsmet Uçma tanıyanlarının tamamı tarafından hayırla yad edilen son derece nitelikli bir insan, iyi bir Müslüman, iyi bir fikir adamı, iyi bir dava adamı, iyi bir eylem adamıydı dedi.
Sözlerimi tamamlarken e, İbnül Emin Mahmud Kemal İnal'ın şu sözünü İsmet Uçman'ın şahsında her birimize hatırlatmak isterim. Diyor ki, semere-i hayat hayır ile yad edilmektir. Yani insanın ömrünün en büyük kazancı, geriye kalan en büyük şey kazanç, bir e, şan şöhret, makam mevki, servet-ü saman değil, hayırla yad edilmektir. Herhalde İsmet Uçma tanıyanlarının tamamı tarafından hayırla yad edilen son derece nitelikli e, bir insan, iyi bir Müslüman, iyi bir fikir adamı, iyi bir dava adamı, iyi bir eylem adamıydı. Allah rahmet eylesin, Allah mekanını âli eylesin.
Ordu'da beklenen kar yağışı özellikle yüksek kesimlerde etkisini gösterdi. Ordu genelinde birçok ilçe beyaza büründü.
Arkadaşlar burası Perşembe Yaylası Kanlıpınar mevkii.
Beklenen kar yağışı Ordu'ya ulaştı. Ülkemize batıdan giren ve ilk olarak İstanbul ve çevresinde etkili olan kar yağışı gece saatlerinden itibaren Ordu'da da etkili olmaya başladı.
Yoğun kar. Yaylaya işi olmayacaklar asla gelmez.
Özellikle yüksek kesimlerde etkisini gösteren kar yağışı Ordu genelinde birçok ilçe merkezini ve kırsal mahalleleri beyaza bürüdü. İlçelerin beyaz örtüyle kaplandığı bu anlar bölge sakinleri tarafından ilgiyle karşılandı. Karın gelişiyle birlikte doğa adeta bir kış masalına büründü. Vatandaşlar karın oluşturduğu manzaraları fotoğraf ve videolarla sosyal medya hesaplarında paylaştı. Paylaşımlar bölgenin doğal güzelliklerini gözler önüne sererken karın getirdiği sevincin de bir yansıması oldu. Meteoroloji kar yağışının yüksek kesimlerde bir süre daha etkili olacağını belirtirken sürücülerin ve yayaların dikkatli olması gerektiği konusunda uyardı. Özellikle ulaşımın yoğun olduğu bölgelerde buzlanma riski nedeniyle tedbirli olunması çağrısında bulunuldu. Öte yandan Ordu'nun seyir terası Boztepe'ye de sezonun ilk karı böylelikle düşmüş oldu. Ordu'da kar yağışının yanı sıra soğuk havanın da bir süre daha etkili olması bekleniyor.
Ordu Valiliği yoğun kar yağışı nedeniyle Ordu'da okulların tatil olduğu ilçe ve mahalleleri açıkladı. Buna göre Akkuş, Aybastı, Çamaş, Çatalpınar, Çaybaşı, Gölköy, Gürgentepe, İkizce, Kabadüz, Kabataş, Korgan, Kumru, Mesudiye, Ulubey ilçelerindeki okulların tamamında, Fatsa ilçesinin Aslan Camii, Geyikçeli, Hatipli, Ilıca, İslamdağ ve Demirci mahallelerinde bulunan okullarda, Ünye'de Pelitli Yatak Şehit Necdet Aydoğdu İlkokulu, Pelitli Yatak İmam Hatip Ortaokulu, Yenikent İlkokulu, Yeşilkent Şehit Mustafa Güler İlkokulu ve Ortaokulu, Fatih Meydan İlkokulu ve Ortaokulu, Tekkiraz İlkokulu, Tekkiraz Ortaokulu, Tekkiraz Çok Programlı Anadolu Lisesi, İnkur İlkokulu ve Ortaokulu ve Erenyurt İlkokulu'nda yirmi beş Kasım iki bin yirmi dört Pazartesi günü bir gün süreyle eğitime ara verildi. Öte yandan tamamen ve kısmen eğitime ara verilen ilçelerde engeli olan ve hamile kamu görevlileri de aynı gün idari izinli sayılacak.
Şimdi bir sonraki haberimizle bültenimize devam edelim. Türkiye'nin kırsal yol ağı en uzun il olan Ordu'da karla mücadele ekipleri çalışmalara başladı. Büyükşehir Belediyesi yirmi yedi bin üç yüz on sekiz kilometrelik yol ağında iki yüz elli dokuz iş makinesi ve altı yüz on beş personelle karla mücadele çalışması gerçekleştiriyor.
Ordu Büyükşehir Belediyesi kış mevsiminin etkili olduğu ilçelerde karla mücadele çalışmalarına başladı. Özellikle yüksek kesimlerde başlayan kar yağışları sonrası ekipler kapalı yol bırakmamak için yoğun mesai yürütüyor. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler tüm ekip ve ekipmanlarla çetin kış şartlarına hazır olduklarını belirterek vatandaşların mağduriyet yaşamaması için ekiplerin yedi yirmi dört görev başında olacağını söyledi. Karla mücadelede ekiplerin sahada olduğunun altını çizen Başkan Doktor Mehmet Hilmi Güler, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Karla mücadelenin aslanları göreve hazır. İlimizde beklenen kar yağışının olumsuz etkilerini en aza indirmek için iki yüz elli dokuz iş makinesi ve altı yüz on beş personelle yirmi yedi bin üç yüz on sekiz kilometrelik güzergahta karla mücadele çalışmalarına hazırız. yedi yirmi dört teyakkuzda olan tüm mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Kar yağışı ile birlikte meteoroloji Ordu'ya zirai don uyarısı yaptı. yirmi dört Kasım'dan itibaren Ordu'da dört gün boyunca zirai don riski bulunuyor. Özellikle seracılıkla uğraşan çiftçilerin buna göre tedbirlerini almaları gerekiyor. Şimdi bir sonraki haberle devam edelim. Ordu'nun Altınordu ilçesinde akranı tarafından bıçaklanan lise öğrencisi hayatını kaybetmişti. Olaya ilişkin gözaltına alınan üç zanlıdan biri tutuklandı.
Lise öğrencisinin ölümü Ordu'yu yasa boğmuştu. Altınordu Cumhuriyet Mahallesi'nde Cuma günü akşam saatlerinde on altı yaşındaki A Y ile on yedi yaşındaki A A G arasında tartışma çıkmıştı. Kavgaya dönüşen olayda A A G özel bir lisenin onuncu sınıf öğrencisi A Y'yi bıçakla yaralamış, ağır yaralanan A Y kaldırıldığı Ordu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki müdahaleye rağmen kurtarılamamıştı.
Olayın ardından kaçan ve başka bir lisede öğrenci olduğu öğrenilen A A G bir süre sonra polis ekiplerince yakalandı. Olayla ilgili gözaltına alınan A A G ve K Y ve A A'nın emniyetteki işlemleri tamamlandı. Adliyeye sevk edilen zanlılardan A A G çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı. K Y serbest bırakılırken A A adli kontrol şartıyla salıverildi.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle Atatürk Anıtı'nda bir program düzenlendi. Düzenlenen programda Ordu İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Fatih Vargeloğlu anıta çelenk sundu.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü Türkiye'nin dört bir yanında coşkuyla kutlandı. Ordu'da kutlama programının ilk durağı olan Atatürk Anıtı'nda çelenk bırakma töreni düzenlendi. Gerçekleştirilen programa Ordu İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Fatih Vargeloğlu, Altınordu İlçe Milli Eğitim Müdürü Onur Bey Yürek, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Tören ilk olarak saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Sonrasında ise İl Milli Eğitim Müdürü Vargeloğlu tarafından anıta çelenk bırakıldı. Devamında ise program hatıra fotoğrafı çektirilmesiyle son buldu.
yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü Ordu Kültür ve Sanat Merkezi'nde düzenlenen programlar ve yapılan çeşitli etkinliklerle kutlandı.
Öğretmenler Günü düzenlenen programlarla kutlandı. Atatürk Anadolu Lisesi tarafından hazırlanan kutlama programına il protokolü, daire müdürleri, çok sayıda öğretmen ve öğrenci katıldı. Kutlama programında bir konuşma yapan İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Fatih Vargeloğlu ve emekli öğretmenler adına söz alan emekli öğretmen Yüksel Acar günün anlam ve önemine değindi.
Nasıl ki bir ağaç toprağın derinliklerine uzanan kökleriyle yaşarsa, unutmayalım ki bir toplum da geçmişiyle kurduğu köprülerle ayakta kalır. Çağın getirdiği sıkıntıları, problemleri ve yozlaşma tehditlerini milletler ancak kökleriyle bağlarını sağlam tutarak aşabilirler. Başta başöğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere görev başında şehit düşen eğitimcilerimize ve ebediyete irtihal eden tüm öğretmenlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Uzun, uzun yıllar boyunca öğrencilerini hassasiyetle, büyük bir fedakarlıkla yetiştirmiş, Bugün artık emekli olmuş öğretmenlerimize de sağlıklı, hayırlı ve uzun ömürler niyaz ediyorum.
Etrafa ışık saçan öğretmen ve öğrencilerimi gördükçe ilk günkü gibi heyecanlanıyorum. Tekrar tekrar mutlu oluyorum. Onların vefalı bir şekilde ziyaretimize gelmesi biz emekli öğretmenleri ziyadesiyle onurlandırıyor. Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür, karakteri oturmuş bir şahsiyet inşa çabası hepimizin görevidir. Hepimize bu model hayırlı olsun.
Konuşmaların ardından aday öğretmenlerin yemin töreni gerçekleştirildi. Emekliye ayrılan öğretmenlere hizmet şeref belgeleri protokol üyeleri tarafından teslim edildi. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlama programı, halk oyunları gösterisi ve Atatürk Anadolu Lisesi öğrencileri tarafından hazırlanan oratoryo sunumuyla sona erdi.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'den kale isteyen öğrencilerin hayalleri gerçek oldu. Hazırlanan kaleler ekipler tarafından okula götürülerek kuruldu. Öğrencilerin mutlulukları ise gözlerinden okundu.
Hilmi amca, sizden ricamız okulumuzun bahçesine iki kale istiyoruz.
Doktor Güler öğrencilerin isteğini geri çevirmedi. Ordu'nun Korgan ilçesinde sadece on bir öğrencisiyle birleştirilmiş sınıflardan oluşan Terzili İlkokulu hafta sonuna bir başka uyandı. Bir hafta önce öğrenciler Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'den okul bahçesine futbol oynamak için kale istedi. Göreve geldiğinden bu yana kadar açılmasını sağladığı kütüphaneler ve okullara verdiği desteklerle bilinen Başkan Güler'in talimatıyla okul bahçesi bir futbol alanı gibi düzleştirildi. Ardından kale direkleri ve yeni toplarla minik bir futbol sahası hazırlandı. Mini futbol sahasının hazırlanmasıyla minik öğrencilerin gözlerindeki mutluluğu görmek Başkan Güler için en büyük ödül oldu. Bu mutlu günün sonunda okulun tek yetkili öğretmeni olan Şuayb Aksoy, Öğretmenler Günü'nde benim için en anlamlı hediye bu oldu dedi.
yirmi beş yıllık öğretmen olarak Öğretmenler Günü'nde almış olduğum en anlamlı hediye bu oldu.
Terzili İlkokulu öğrencileri ise mutluluklarına teşekkür ederiz Hilmi amca sözleriyle ifade etti. Başkan Güler ise günün anlam ve önemini işaret ederek Ordu'nun dört bir yanında görev yapan öğretmenlerin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutladı.
Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanlığı İl Danışma Kurulu toplantısı için bir araya geldi. Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantıya il ve ilçe yönetimi tam kadro katıldı.
Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanlığı il genelindeki parti üyeleri ve yöneticilerin katılımıyla İl Danışma Kurulu toplantısını gerçekleştirdi. Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen toplantıya il ve ilçe yönetimi tam kadro katıldı. Toplantıda parti çalışmalarının değerlendirilmesi, geleceğe yönelik stratejilerin belirlenmesi ve Ordu'nun siyasi gündemi üzerine kapsamlı bir görüş alışverişi yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi Ordu İl Başkanı Bülent Akpınar yaptığı açılış konuşmasında birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
Ben şunu istirham ediyorum. Ülkede kimseyi kaybedecek halimiz yok. Bir kişiye de ihtiyacımız var. Parti içi siyasi çekişmeler olabilir. Parti içi siyasi çekişmelerin yarışılacağı, koltukların devralacağı, devredileceği ortam kongrelerimizdir. Birbirimizi eleştiriyorsak burada eleştirelim. Birbirimize karşı söyleyeceğimiz sözler varsa burada söyleyelim. Ama sokakta et ve tırnak olalım. Kimseyi kaybetmeye tahammülümüz yok.
Toplantının divan başkanlığını yürüten Cumhuriyet Halk Partisi Çanakkale Milletvekili Özgür Ceylan da parti üyelerine seslendi.
Halk için halkla beraber yapacağımız bir program olacak bu. Programın temel amacı öncelikle kendi ideolojimizden kopmadan, bizim kendi ideolojik temellerimizden kopmadan
Ceylan, önümüzdeki seçimlerde partilerinin daha güçlü bir şekilde sahada olması için atılacak adımları anlattı.
il danışma toplantılarıyla başlıyoruz. Çünkü bu il danışmada bir e, konseptin nasıl olduğunu bütün ilçe başkanlarımızın görmesi gerekiyor. otuz Kasım'a kadar bütün illerimizde bu az biraz sonra geliştireceğimiz formatla ilgili bir çalışma ve toplantılar yapılacak. otuz Kasım'da yapılan bu toplantıların neticesinde on Aralık'ta il başkanlığımız bugünkü görüşmeler ve e, çevreden aldığı bilgileri birleştirerek bir rapor formatında genel merkezimize gönderecek.
İl Danışma Kurulu toplantısı sonunda yapılan değerlendirmelerde Ordu'nun farklı ilçelerinde yapılacak saha çalışmalarına hız verileceği ve halkla daha yakın temas kurulacağı ifade edildi.
Ordu motosiklet kazalarında Türkiye genelinde bir başarıya imza attı. Ordu İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürü Hüseyin Satan bu yıl içerisinde Ordu'da ölümlü motosiklet kazasının yaşanmadığını söyledi.
Ordu'da trafik ekipleri Türkiye genelinde önemli bir başarıya imza attı. İl genelinde yıl boyunca meydana gelen tüm motosiklet kazalarında herhangi bir can kaybı yaşanmadı. Türkiye'de Ordu listelerde ilk üçe girdi.
Geçen yıla oranla Türkiye'de bu yıl giderek artan motosiklet kazalarıyla birlikte Ordu İl Emniyet Müdürlüğü trafik ekipleri denetimlerini sıklaştırdı. Özellikle motosiklet sürücülerine yapılan hız denetimleri ve kask takma zorunluluğu gibi önlemler kazaların önüne geçilmesinde etkili oldu. Ordu İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescili ve Denetleme Şube Müdürü Hüseyin Satan denetimlerle birlikte yıl boyunca meydana gelen tüm motosiklet kazalarında herhangi bir can kaybı yaşanmadığına dikkati çekti.
Geçen sene aynı aylara oranla karşılaştırmalı iki bin yirmi üç yirmi dördü karşılaştırdığımızda iki ölümlü kazamız vardı. Bu yıl e, sonsuz şükür hiç kazamız yok. Hatta Türkiye'de e, motosiklet kazası, ölümlü kazası olmayan üç il var. Bunlar Ordu, Van ve Mardin illerimizdir.
Satan iki bin yirmi dört yılı boyunca motosiklet kazalarındaki bu olumlu tablonun güvenli sürüş alışkanlıklarının ve trafik kurallarına uyumun artırılmasıyla elde edildiğini ifade etti. Hüseyin Satan vatandaşları trafik kurallarına uymaya, özellikle motosiklet sürücülerini kask takmaya ve hız limitlerine dikkat etmeye çağırdı.
Araştırmacı yazar Emine Çınar tarafından Gazze'yi Doğru Okumak adlı konferans gerçekleştirildi.
Gazze'lilere sorduğumda ben Gazze'nin nesini anlatayım dediğimde bana baştan sona ilk günden itibaren hep şunu söylediler. Umudumuzu anlat.
Ordu Şehbal Gençlik Kültür ve Sanat Merkezi tarafından organize edilen Gazze'yi Doğru Okumak adlı konferans yoğun bir katılımla gerçekleştirildi. Araştırmacı yazar Emine Çınar'ın konuşmacı olduğu etkinlik Ordu'da özel bir eğitim kurumunun konferans salonunda sadece kadınlara yönelik olarak düzenlendi. Konferansta Gazze'nin tarihi, siyasi ve insani boyutları derinlemesine ele alındı. Emine Çınar bölgedeki gelişmelerin tarihsel arka planını ve Gazze halkının karşı karşıya kaldığı zorlukları detaylı bir şekilde anlattı. Ayrıca katılımcılara Filistin davasını anlamak ve doğru bir perspektifle değerlendirmek adına önerilerde bulundu.
Zaten eğer umutlarını kesmiş olsalardı, eğer Allah'a gönüllerini tamamen vermemiş olsalardı, tamamen teslim olmasalardı bu savaş dört yüz on beş gün sürmezdi. Birçok uzman, birçok analist, siyasiler, gazeteciler savaş başladığı ilk günde dediler ki Gazze bir ay, maksimum iki ay, hadi daha daha fazla ihtimal verelim, üç ay dayanır, ondan sonrasında da bir daha Gazze uzun süre belini kaldıramaz dediler. Şimdiye kadar Gazze'nin bu kadar fazla dayanabileceğini söyleyen bir tane uzman çıkmadı.
Etkinlik sonunda dinleyiciler Emine Çınar'a soru sorma imkanı buldu ve interaktif bir ortamda Gazze konusundaki fikirlerini paylaşarak aktif bir katılım gösterdi. Bu yıl yedincisi düzenlenen geleneksel Gülyalı Kestane Mahallesi Hamsi Festivali yine binlerce vatandaşı ağırladı.
Davullar çalındı, horonlar oynandı. Tonlarca hamsi vatandaşlara dağıtıldı. Festivalin adresi ise Gülyalı Kestane Mahallesi oldu. Bu yıl yedincisi düzenlenen geleneksel Hamsi Festivali yine binlerce vatandaşı ağırladı.
İki tonda şu anda yirmi kasa kaldı. Daha bitiyor ha. Ama geleni daha bilmiyoruz ne kadar gelecek, ne kadar şey olacak.
Ortam nasıl peki? Neler söyleyeceksiniz?
Ortam çok güzel, çok iyi. Yani biz bu yedincisi bu Kestane Köyü'nde yapılan hamsi şenliği. Yani çok güzel bir şey yapıyoruz yani.
Sağanak yağışı aldırmayan vatandaşlar Hamsi Festivali'nde buluştu. Gülyalı Kestane Mahallesi Muhtarı Yusuf Yurtseven bu yılda kendilerini yalnız bırakmayan tüm mahalle halkına ve ordulara teşekkür etti.
Buraya katılan herkese teşekkür ediyorum. Geleneksel Hamsi Şenliğimiz yedincisi çok güzel devam etti. Burada da güzel geçtiğini şey diyorum. Ben buraya katılım sağlayan herkese, tüm komşularımıza buradan teşekkür ediyorum sizin aracılığınıza. Burada özellikle bu şartlarda bizi yalnız bırakmayan komşularımıza ve içeride biz perdenin önündeyiz. İçeride burada çalışan arkadaşlarımız bu misafirlerimizi iyi bir şekilde ağırlamak için onlara ben ellerine sağlık diyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Komşularımız bu hava şartlarında buraya bizi yalnız bırakmadılar. Ben herkesten Allah razı olsun diyorum.
Renkli görüntülerin ortaya çıktığı festivalde vatandaşlar doyasıya eğlendi.
Sevgili izleyenler, bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte Gökhan Gül sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar.